Selamlar. Looker Studio içerisinde biz birden fazla alanı tek bir alan içerisinde birleştirmek için concat ifadesini kullanırız. Buna örnek vermek gerekirse benim bir C sheet'imin içerisinde ad ve soyadların yazılı olduğu iki tane alanım var. Ben bunu C alanında örnek vermek gerekirse birleştirmek ve aralarına bir tire ifadesi eklemek istediğimi düşünün. Bunu Looker Studio içerisinde nasıl yaparız? Benim iki alanım da burada ad ve soyad alanı. Buraya en alt bölüme gelip alan ekle diyorum. Bu kısma da ad soyad olacak şekilde adlandırıyorum. Concat yazdığımda bana hangi alan ya da alanların birleştirilmesi gerektiğini söylüyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi X, Y, Z. Biz buradaki alanları ister mevcuttaki tablolarımızdaki bir alandan ya da kendimiz manuel olarak da bir ifade girebiliriz. Biz ilk önce ad alanını ekleyeceğiz. Daha sonrasında iki ifade arasında, yani ad ve soyad ifadesi arasına tire ekleyeceğimiz için tek tırnak içerisinde tire yazıyorum. Sonra tekrar virgül koyuyorum ve soyad ifadesini ekliyorum bu kısma. Kaydet deyip bitti dediğimde ad soyad diye yeni bir alanım gelmiş olacak. Şimdi ad alanını ekledim. Bir tablonun içerisinde gösterelim. Soyad alanını da yine şöyle geldim. Ad soyad şeklinde şu anda gözüktü. Ve bir de bunların birleştirilmiş hali. Ad soyad olacak şekilde görmüş olduğunuz gibi burada arada tire var. Burada iki alanda olan ifade burada tek bir alanın içerisine taşınmış oluyor.